En uygun ve en gerçekçi sualtı parkıdır. İddialıyız. Hocam söyledi ya sahip çıkın diye. Karadaki kısmına sahip çıkın ama su altındaki kısmı gerçekten Akdeniz çanağıyla birlikte dünyaya kafa tutabilecek nitelikte. on dalış noktası belirlendi. Ee, bu fikri hayata geçiren Doktor İsmail Kaşdemir hala Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'nın da müdürüdür. Kendisi eski A K P milletvekilidir ve yaptığı işlerle buranın uluslararası düzeyde tanıtılmasını sağlayan bir arkadaşımızdır. Aynı zamanda Yusuf Kartal, yarın tanışacaksınız. on dalış noktası belirlendi burada. Özellikle korona döneminde çok çalıştık. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki bu parkın tescillenmesi için en yoğun dönemdi. Korona döneminde de biliyorsunuz yasaklara ve, e, kapatılmaya rağmen İstanbul Üniversitesi, TÜBİTAK, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi ve valiliklerin desteğiyle TÜBİTAK'ın gemisi gelerek burada en güvenli dalışların yapılması için çabalandı. Buranın kral, baş tacı, başat, kırılma noktası, bamteli dalış noktasına gidiyoruz Majestic. H M S Majestic bu alanın tanıtılması için konu mankeni, vizyonu. Yani ham-, Majestic'e dalan Gelibolu Sualtı Parkı'nın başrol oyuncusuyla tanışmış oluyor bizim tabirimizle. Diğer, e, barçlar var. Bir nokta daha söyledi dün Ali abi ama, e, üç noktada dalış planlanıyor. Ama en önemlisi H M S Majestic. Neden? Otto Herzing'in bin dokuz yüz on beşte ki, e, Majestic aslında Çanakkale savunmasının bir batığı değildir. Daha sonra Alman denizaltı komutanı Yüzbaşı Otto Herzing'in U yirmi bir denizaltısıyla batırdığı bir savaş gemisidir. Ki, e, Hamburg'dan yola çıkıyor denizaltı, Akdeniz'e girdikten sonra da avlayarak geliyor. Bir kurt gibidir Otto Herzing'in denizaltısı. Ki Hitler İkinci Dünya Savaşı'nda Birinci Dünya Savaşı'ndaki bu av metodundan dolayı kurt sürüsü lakabını kullanmış ve üç yüz denizaltıyla Atlantik'te burada yaptığının bir benzerini uygulamıştır. Yani Almanların kurt sürüsü denilen o denizaltı harekatının küçük bir örneğidir H M S Majestic. Kraliçenin gemisi biliyorsunuz Majestic yirmi altı metrelerde, sanıyorum dalış limitlerine hepiniz için uygun. Ee, sekiz tane top bulunuyor. Aynı zamanda, e, bir savaş gemisinden verilebilecek tüm performansı da alacaksınız. Neden? Buhar kazanları var, köprü üstü var, savunma, e, silahları var, en çok da toplar var. Majestic sizi çok mutlu edecek bir batık. Ayrıca ben dört dalış yaptım. Dördüncü dalışta bir, e, deniz kartalı ailesinin Geçişine şahit oldum. Müthiş bir şeydi. Bir düşünün, deniz kartalı denilen, işte deniz kartalı bir kuş değil aslında, bir balık türü. E, vatozdan hallice büyük ya da e, yanlış bir tabirde kullanmak istemiyorum ama Stingray'den tabii ki ufak bir e, balık. Mert, e, deniz kartalının bir ismi daha Full Eagle Ray ama bir de Fulya, full, evet, bakmak yani Google aramanız için fulya balığı diye de geçiyor.
Eagle Ray. Bir de fulya, fulya balığı.
Onu da umarım görürüz mevsimsel olarak. Ardından da barçlar var ve diğer batıklar var. Ee, çok güzel dalışlar bizi bekliyor. Winston Churchill bin dokuz yüz otuz yılında Revue de Paris dergisine verdiği mülakatta Çanakkale Zaferi'nin nasıl kazanıldığının izlerini bulabiliriz. Birinci Dünya Savaşı'nın uzamasına, bu kadar insan ölmesine, ticari ve askeri kayıpların bu kadar fazla olmasına neden olan incecik bir tel halatın ucuna bağlı yirmi altı mayın demesidir. Çok tutkunları var çünkü. Dünyanın pek çok ülkesinde bu, e, sp-, alternatif spora, bu doğa sporuna gönül veren dalgıçlar var. Onların gelip dalabileceği derinliklerde, büyük derinliklerde batıklar var. Bu iki ayak da tam birbirine entegre edilirse, birbirine bağlanırsa Çanakkale bölgesi gerçekten çok önemli bir turizm potansiyeline sahip olacak.
Bu zaman tünelinin dalgıçlar tarafından keşfedilmesini bekliyor. İsmail Kaşdemir liderliğinde yapılan bu çalışmalar dünyaya örnek olacak kadar değerli. Neden? Malta'da var bunun bir benzeri. İkinci Dünya Savaşları batıklarından oluşan. Pasifik Okyanusu'nda var. Mikronezya'da Amerika'nın Japonya filosuna yaptığı baskınla ilgili ama o erişilmesi çok güç. Fakat Akdeniz çanağı dünyanın merkezi. Mediterranean diyoruz. Akdeniz çanağı kültürün, sanatın, edebiyatın, müziğin beşiği, tarihin de beşiği. Akdeniz çanağındaki, Çanakkale'deki bu batıklar dünyanın en iyi açık hava savaş müzesi olması için çabalanıyor. Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı tarafından. Mensubu olduğum Derinlere Saygı Dalış Topluluğu, Piri Reis Üniversitesi gibi, TÜBİTAK, İstanbul Üniversitesi gibi pek çok paydaşıyla burası Türkiye'ye önce ardından da dünyaya tanıtılmak isteniyor. Barambila, dün ben iki Finlandiyalıyla daldım. Ee, ilk bir karı koca geldi ve teknik dalış yapabilecek kadar ileri seviyede iki dalgıç indiler. Önce Helles barçlarını ardından da Majestik batığını benimle birlikte keşfettiler. Ve ben onlara duygularını sorduğumda şu kelimeyi kullandılar. Fantastik. Finlandiya'dan gelen iki dalgıç burası için fantastik diyor. Biz karadaki değerlerimizin değerini bilirken suyun altındaki değerlerin de ne kadar dünyaya örnek olabileceğini bilmek zorundayız. Son mesajım budur.